Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Burada şu an Alaçatı'da son günümüz. Tam cumartesi gününe denk geldi. Alaçatı'nın pazarını da gerçekten çok meşhur biliyorsunuz ki. Biz de bir nebze olsa size gösterebilelim diye böyle bir video çekmek istedik. Şimdi hazırsanız videoya geçiyoruz.
Evet, mükemmel gözlerim şimdi gördü. İleride var bir şeyler.
Çok şükür yarabbim. Aha Crocs da var herhalde buralarda. Aha çok şükür.
Koş koş çabuk koş.
<laughs> Arkadaşlar bir önceki videolarda biliyorsunuzdur ben Crocs arıyordum. Benim numaram hiçbir yerde yok. Şimdi burada bulacağım.
Bakar mısınız? Ne kadar bunlar?
Arkadaşlar bakın bir şu renk istiyorum bir de şu renk.
Ben şu an gittim. Ben kalpten gittim.
Neden?
Şu gözlüklerin güzelliğine bak, ben gittim. Tak bakayım.
Oo, çok güzel.
Aman Allah'ım.
Bakayım.
Yok.
Girl. <laughs> Bir şey değil mi? Bir kendince bir güzelliği var ama bir şey böyle. Ne kadar abla fiyatlar? Arkadaşlar şuraya bakın, tencereler bile var. Şöyle bir tişört buldum. Çok güzel. Bunlar da Tommy'nin böyle şortları. Bence ya orijinal ya da güzel çakmışlar, bilmiyorum. Bayağı güzel.
Yeni model. Jix modeli bu. Jix.
Jix model gözlükler 60 liraymış. Bakayım. Güzel oldu.
Değil mi? Yanları nasıl?
Çok güzel o.
Ne kadarmış bu Crocs'lar pazarda? Ne kadar?
60 dedi sanki. Arkadaşlar ufak bir kombin değişikliği. Şimdi tekrar pazara geldik çünkü otelden çıkış yapmamız gerekiyordu. Biz bu kadar kalacağımızı düşünmediğimiz için hani bir daha otele döneriz diyorduk. Ama yaklaşık bir 2 saattir buradayız. Yani düşünün o kadar güzel pazar ve o kadar büyük. Bitmedi 2 saatte. Şimdi son son alacağım birkaç bir şeyler var. Kızların da aynı şekilde. Ondan sonra bitiriyorum artık bu pazar videosunu. North Face arkadaşlar, Vans ve bunların hepsi orijinal. Sadece bakın küçük bedenleri var. Ve fiyatlara bakın 35 TL. Bunu hiçbir yerde 35 liraya bulamazsın veya böyle orijinalini.
Kolombiya.
Çok şükür arkadaşlar çarşının sonunu bulabildik. Burası son kısmı. Şimdi öbür tarafa gidiyoruz.
Demin kadın Dior Converse var ya, onunla buraya gelmişti.
Aha. Şuş. Düşünün Alaçatı.
Yani üzüldüm yani, üzüldüm.
Tam bir sosyete pazarı.
Geçerken millet ayaklara basıyor burada çok kalabalık olduğu için. Biri benim o ayakkabıma bassa var ya kavga çıkartırım burada. Vallahi.
Arkadaşlar burayı hiç çekemedim çünkü her yer her yerde biraz kalabalık. Kendimizi şey yapmaya çalışıyoruz ama çok güzel şeyler var.
İnsanın çıkası gelmiyor.
Evet. Ve gerçekten aşırı büyük, aşırı fazla. Yani elimizden gelince çekmeye çalışıyorum ama muhakkak buraya gelmelisiniz. Ama fiyatlar işte Alaçatı sosyete pazarı fiyatları tam olarak.
Ama hayır şey ya. Her tarafı sorup en ucuzunu buluyorsunuz. Orası kesin.
Evet, kesinlikle öyle.
Her tarafta fiyatlar farklı. İyice gezmeniz lazım.
Bence ilk önce tamamen bir gezin. Hani şunlar şunlar aklınızda kalsın, sonra alışveriş yapın. Çünkü ilk başta biraz daha kaktırıyorlar fiyatları. Değil mi?
Evet.
Sonlara doğru daha ucuz.
Kesinlikle. Her tarafı gezin öyle alın.
Parça 15 TL. Çok şükür Crocs bulabildim. Ve fiyatlar 50 TL burada. Ama bir güzel bir tuvalet terliği bence bu.
Kanka ama iki tanesini ne yapacaksın?
Bir deneyeyim.
Arkadaşlar o kadar ucuz ki iki tane almayı <laughs> düşünüyor yani.
Bak şu sarının şurası da bir çok güzel. Yeşilde var mı? Nasıl? Bu mu güzel, bu mu?
Bilemedim.
Ben göremiyorum. Abim ayna var mı? Heh. Allah razı olsun. Peki bunlar tek beden mi abi? Şöyle arkadaşlar pazar gittikçe dallanıyor, sokaklara ayrılıyor. Biz böyle gittik. Hani şuraya artık gitmeyeceğiz bile. O kadar çok, hani çok büyük. Çok şükür pazardan çıktık. Elimiz yine doldu. Zaten geri kalanını bir şeye bırakmıştık valize. Artık videoyu kapatayım. Size söyleyeceğim net tatilinizi cumartesi günü olacak şekilde değerlendirip pazara kesinlikle bir şans verin. Çok güzel şeyler var. Muhakkak ve muhakkak gelin yani buraya. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı da lütfen unutmayın. Yorumlarda buluşalım.